Merhaba, ben Mekatronik ikinci sınıf öğrencisi olarak size bitirme projem, bitirme projesi dersinde aldığım akıllı ev sistemini tanıtacağım. Akıllı ev sisteminde Arduino, Arduino kartını kullandım. Arduino kartının yanında P I R hareket sensörü kullandım. M Q dört gaz sensörü kullandım. D H T on bir ısı ve nem sensörü kullandım. E, buzzer kullandım. H C sıfır altı Bluetooth modülü kullandım ve üç tane L E D kullandım. Bu e, bir de servo motor kullandım, panjur görevi görsün diye. Ve bunları kontrol edebilmek için H C sıfır altı modülümle bir telefon uygulaması yazdım. Telefon uygulaması da gördüğünüz gibi bu. Önce telefon uygulamasını bağlamak için e, Arduino Uno'muza güç veriyoruz bilgisayar üzerinden. Arduino'muzun güç verdik. H C sıfır altı modülümüze yaptığımız uygulama üzerinden bağlanıyoruz. Ee, H C sıfır altı modülü telefon uygulamamıza bağlandı. Şimdi e, gaz sensörümüzün biraz ısınması gerekiyor. P I R hareket sensörümüzün biraz beklemesi gerekiyor ki kendilerine gelsinler. Onları bekleyelim. O, onu bekleyene kadar da size ışıkları göstereyim. Salonun ışığını açtım. Mesela buranın ışığı yandı. Salonun ışığını kapattım. Mutfağın ışığını açtım. Mutfağın ışığı yandı. Mutfağın ışığını kapattım. Yatak odasının ışığını açtım. Yatak odasının ışığı açıldı. Yatak odasının ışığını kapattım. Ee, burada telefon uygulaması üzerinde e, sıcaklık ve nem şeyini gösteriyor ama şu an sadece sıcaklığı açık. Ee, bir de şimdi gaz sensörünü gösterelim. Gördüğünüz gibi gaz sensörü çok gaz algıladığında buzzer'dan ötüyor. Bir de P I R sensörünü deneyelim. Tuşa bastık. Çünkü proje halinde olduğu için sürekli elimiz değmesin diye. Bir hareket aldığında hemen gördüğünüz gibi ötmeye başlıyor. Bir de son olarak telefon uygulamasında yaptığımız kapı zili çalma modu var. Kapı zili çalma moduna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi kapı ziline tıkladığımda buzzer'dan sesler çıkartıyor.